Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kur'an Öğreniyorum programımızın tecvidli uygulama bölümüne devam ediyoruz. Kısa surelerden, namaz surelerden e, uygulamalı olarak devam etmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak sizlere de bizlere de kolaylıklar ihsan eylesin. Yaptığımızı, ettiklerimizi, okuduklarımızı inşallah kabul buyursun diyor ve programımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet değerli seyirciler, değerli arkadaşlar, yine e, kısa surelerden bir sureyle programımıza başlamış oluyoruz. Bugünkü dersimize başlamış oluyoruz. Suretül İnşirah, İnşirah suresi. Elem neşrah leke diye de böyle halk arasında çokça baştaki cümleler, baştaki kelimeler kullanılarak bu sureye isim atfedilmiş, isim verilmiştir. İnşirah suresi Mekkiyetün, Mekki'dir ve hiye temanu ayatin, yine sekiz ayettir. Geçen dersimizdeki surelerde olduğu gibi sekiz ayetten, sekiz kısa ayetten meydana gelen bir suredir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme biliyorsunuz e, vahiy geldi. Sonra vahiy geldikten sonra da bir ara efendim vahiy gecikti değil mi? O devreye inkıta devresi diyoruz veya fetret devresi diyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vahiyle, vahiyle beslenen bir peygamber. Dolayısıyla vahiy gelmeyince o rahatsız ve huzursuz oluyordu. İşte böyle bir anında, böyle bir zamanda Cenab-ı Hak bu sure-i celileyi ona inzal buyurdu. Yani o sıkışan kalbini, o bekleyen kalbini, o huzursuz olan kalbini inşiraha erdirmek, açmak, rahatlatmak için kullanılan bir cümledir bu. Bu cümle bu surenin baş kısmında yer almış ve daha sonra gelen ayetler de onu teselli eden, mutlaka her zorluğun bir kolaylığı olacağını, tabii ki vahiy geliyor, o vahiy tebliğ ediyor. Herkes hemen vahiy kabul etmiyor ki, değil mi? Bazıları reddediyorlar, bazıları hakaret ediyorlar. İşte bizi putlarımızdan ayırdın diyorlar, bizi örflerimizden, adetlerimizden ayırıyorsun diyor. Nedir bu senin yeni getirdiğin sıkıntılı bir iş falan, reddediyorlar, öldürmeye kalkışıyorlar. Hülasa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu karşı çıkmalardan tabii ki rahatsız oluyor. Kalben de bundan ızdırap duyuyor. Dolayısıyla böyle bir dönemde Cenab-ı Hak onu bu sureyle teselli ediyor. Yani onun kalbini açtığını, sonra ona kolaylıkların ihsan ve ikram ettiğini, ondan bazı sıkıntıların giderildiğini, onun şanının yükselttiğini, her zorluktan sonra mutlaka bir kolaylığın olacağını, hatta bu cümleyi her zorluktan sonra bir kolaylık falan, biz de öyle deriz ya değil mi? Yani her sıkıntının arkası bir ferahlıktır falan diye atasözü olarak da kullanırız. Adeta o, bunun bir meali gibi efendim kullanılıyor. Dikkat ediniz. Sonunda da sizin ve bizim için özellikle feyda feragte fensab, herhangi bir işi bitirdiğin zaman yenisine başla diyor. Ancak öyle rahatlarsın diyor. Ve ila rabbike fergab, Cenab-ı Hak bu yapılanları mutlaka Rabbimize aittir. Onun değerlendirilmesi. Arkadaşlar bu bizim için çok önemli yani. Talebeler için, öğrenciler için, bizler için, yani hayatta mücadele eden insanlar için mutlaka önemli. Hatta bizim hocalarımız, üstadlarımız, Allah onlardan razı olsun, hep öyle derdiler. Eğer yoruldu isen bir kitabı okurken e, dinlemek için ne yapmak lazım? E, ikinci kitabı oku. Yani onu bırakırsın, yeni bir kitap okuduğun zaman yeni bir fikir, yeni bir tema, dolayısıyla o sizi dinlendirmiş olur. Adeta bu sure-i celile hem bizi hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi teselli eden ve çoğunlukla da dikkat ediniz sıkıldığımız zaman okuyacağımız bir suredir. Değerli seyircilerimize de mutlaka bunu ifade etmek istiyorum. İşin bu yönünü de hadis olarak da efendim paylaşmak istiyorum. Yani sıkıldığınız zaman bir sıkıntı olabilir ki bugünkü ortamda sıkılmamak mümkün mü yani? Hadiseler insanları çok çok üzüyorlar. Hemen Elem Neşrah Leke suresini okumak lazım. İnşirah demek kalbin açıklığı, huzura ermesi ve rahatlaması demektir arkadaşlar. Böyle bir sureyi tilavet edeceğiz, okuyacağız. Onun için daha zevkle, daha güzel bir şekilde okumaya hep beraberce seyircilerimiz de iştirak ederlerse inşallah beraberce okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hep beraber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Elem neşrah leke sadrak. Evet. Elem neşrah leke sadrak. Buradaki fasılalar dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlar? Çoğunlukla fasılalar, iki fasıla var burada.
Bir efendim beş ayette kaf harfi değil mi? Fasılı olarak kullanılmış. Dikkat edin. Hep kaflarla bitiyor bunlardan. Daha sonra ra harfiyle biten efendim iki tane ayetimiz var. Ondan sonra da ba harfiyle biten yine iki ayet var. Buradaki fasılalar çoğunluk kaf harfinde olduğu için bu surenin fasılaları çoğunlukla kaf harfidir. Öyleyse kaf harfinin mahrecine, çıkış yerine, onun telaffuzuna daha dikkatli olmamız lazım. Tekrar okuyalım. Elem neşrah leke sadrak. Evet. Elem neşrah leke sadrak. Ve veda'na anke vizrak. Ve veda'na anke vizrak. Bakın hafif biraz birileri öne birileri geriye kalıyor. Niçin? Dikkat edin. Şuradaki şuradaki tutmadan dolayı. Anke, buradaki nun nedir? Sakin nun. Nundan sonra ne harfi gelmiş? Kaf harfi. Dolayısıyla ne olur? Buradaki tecvid ne olur? İhfa olur. Öyleyse bakınız hep bahsediyoruz. İhfalarda, idgamlarda, iklaplarda birazcık tutacağız değil mi? Anke. Evet, tekrar okuyalım. Ve veda'na vizrak. Güzel. Ellezî enqaza zahrak. Evet. Ellezî enqaza zahrak. Bakınız arkadaşlar, biraz önce okuduğumuz ayeti celilede dikkat ediniz. E, iki husus vardı. Bunlardan birisi efendim dal harfini çeken ne var burada? Ya harfi var. Biz buna harfi med diyoruz. İkinci kelimenin başında ne var? Hemze var. Hemze var. Elif olmaz. Hemze var değil mi? Harekeli olunca ne olurdu? Hemze. Hareketsiz olursa elif diyoruz biz ona. Dolayısıyla ikisi de ayrı ayrı kelimelerde olduğu için meddi, bravo, meddi munfasıl diyor. Bu asgari bir çekilir, iki çekilir, üç çekilir, dört çekilir. Dolayısıyla şöyle bir dört çekelim arkadaşlar hep beraberce. Evet. Ellezî en